Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyim. Evet arkadaşlar, ben bugün ilk maaşımı aldım diyeyim. İlk paramı aldım. Çok da mutluyum. İlk önce sizlere çok teşekkür ederim. Gerçekten sizler de benim yanımda olsanız da keşke sizlere de böyle hediye alabilsem. En büyük destekçim sizsiniz. Aslında en büyük hediyeler sizlere e, layık arkadaşlar. Ee, yine de bana da e, bu YouTube'umda destek olan kişilere ben de e, bir küçük de olsa hediye almak istedim arkadaşlar. Sizden sonra en büyük destekçim annem arkadaşlar. Ee, anneme bunlar bile az yani. Çok az benim gözümde. Ama yine de gönlü olsun diye az buçuk bir şeyler aldım <laughs> arkadaşlar. Bugün pazardı, perşembenin pazarıydı. Keşke çekseydim. Hiç aklıma da gelmedi arkadaşlar.
Ya şeyli gittik ya.
He, biraz da neva falan derken. Evet arkadaşlar, ben şöyle çekim başlayayım. Arkadaşlar bizim ben bu sene çok penye aldım <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Yani artık şey oldu. Şöyle arkadaşlar bir tane teyzeme penye aldım. Ana teyzeciğime. Siyahından. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Neva ağlıyor arkadaşlar. Şöyle Rabia ablam arkadaşlar. Rabia ablam yemeni istedi. Ona şöyle bir yemeni aldım canlarım.
Hep açma şöyle dördün mü?
Şöyle.
He. Güzelmiş kız Hümeyra.
Tabii güzel.
Orada çirkin görüküyordu, bari güzelmiş.
Yok güzel. Böyle canlarım.
Annem alacaktı bundan da almadı.
Aldım, annene de aldım.
Annene de turuncusunu mu aldı, krem rengini mi aldı?
Bunlar şöyle. Bunun beyazı, açık turuncusu.
Allah.
Ha, bu anneannemin kız. Ben bunları karıştırdım.
He, o anneanne.
Aldım.
He.
Bunlar anneannem kendi aldı arkadaşlar.
Anneannen e, bizim aldığımız arkadaşlar anneler günü hediyesiydi.
Anneannemin.
Beğenmedi. Dur bunu, dur şunu. Onu da hiç açmamış.
Şöyle bir tane de yok göstereceğim. Bir tane de Emine anneme aldım arkadaşlar. Ne de olsa onlar da benim videomdalar. Bana destekler. Onlara da ona da almak istedim. Evet canlarım. Şöyle arkadaşlar.
Hepimize birer penye aldı işte, sağ olsun, Allah razı olsun.
Arkadaşlar bir de e, hubuskus muymuş?
Heh.
Hubus, hubuskus mu? Öyle bir şey çay varmış arkadaşlar. Rabia ablam bunu çok güzel yapıyor.
Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Aynı gül şişesi gibi. Ne diyorlar değil mi? Gül suyu gibi.
Gül suyu gibi. E, tadı da çok güzel oluyor. E, iki teyzeme, iki Rabia ablama, iki de kendime aldım. E, tabii annemle ikimiz beraber içecek arkadaşlar. Şöyle onları da göstereyim arkadaşlar. Ve anneme üç tane aldım arkadaşlar. Şöyle kahverengisinden. Bir siyah, bir kahverengi, bir tane de mor aldım.
Anneme hiçbir şey değil arkadaşlar. Keşke daha çok olsa da daha çok alsam anneme. Ama annemi hiçbir zaman bırakmam. Her zaman sağ kolu sol koluyum arkadaşlar. Şöyle üç tane anneme aldım. Arkadaşlar ben bu anneme alıyorum da. Bakın örtünden bak da iki hafta oldu mu olmadı mı anne? Ne?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Acı ediyor arkadaşlar. İyi seviyor, giyiyor. Ondan sonra da acı ediyor bunları. Ama bunları kullanın tamam mı şeyinde? Diğer aceleleri kullan anne iş yaparken diyor. Evet arkadaşlar ama ben neyi unuttum?
Allah razı olsun anneciğim. Daha çok versin Allah.
Anneannemi almayı unuttum.
Aman ha. Diyordun ya onu acele ettik ya ondan yani.
An Acele ettik ya. Acele etmeseydik
Onu da alırsın yani.
onu da alırım artık arkadaşlar.
Yapıştı be.
Öyle. Vallahi arkadaşlar Yusuf da bugün bir hasta ki acayip hasta geldi, istivar etti. Ondan sonra e, yatıyordu gayrı
Yo da ama çocuk hasta hasta niye götürüyorsunuz çocuğu?
me mecburen gitmek zorunda kaldı.
Hasta olduğunu biliyorsunuz. Yazık değil mi ama?
Güneş geçmiş galiba. Bir de çikolatayla yağ çalıp gidiyor sabahlar biliyor musun? Bir de et vardı.
Çayla içiyor.
Onlar hep birlikte karışmış. Bir de güneş geçmiş.
Sıcak da geçti. Hmm.
Ondan sonra bugün pek kötüydü. Ateşli ateşliydi. Yine de gitti vallahi.
Allah yardımcısı olsun.
Gitmem gitme dedim de yine de gidim dedi. Yarın da şey gidecek ya Aksaray'a da. O yine öğlen geldikten sonra gidecek. Saat dörtte gidecek.
Ne mi?
Arkadaşlar artık saat dörtte gidiyor. on birde geliyor. Saat beşe kadar duruyor. Saat dokuza, sekiz buçuk dokuza doğru geliyor Yusuf. Güle güle kullanın annem.
İyi canım.
Siz bana yardımcı oldunuz.
Oldu.
Ben de size yardımcı oldum.
Oldu annem.
Ee, sevindirmek istedim sizleri.
Allah razı olsun. Birini binisini ne diyelim anneciğim.
Söz, sözlerim vardı. Onları da yaptım. Gayrı bundan sonrası inşallah olur.
Bu kadar olduktan sonra inşallah gerisi de gelir.
Gerçekten arkadaşlar sizin destekleriniz olmasa hiçbir şey olmazdı. Bir de arkadaşlar annem bana çok şey yaptı. Hümeyra'm yap kızım. Kendi paranı kazan. Ondan sonra al falan diye. Annem bana gerçekten çok destek oldu. Yani sevenimiz de çokmuş. Hepinizden de Allah razı olsun.
Gerçekten de hep ben böyle şey yaptım Hümeyra'ma.
Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum.
Hadi Hümeyra'm, hadi Hümeyra'm. Ha olacak, ha oldu, ha olacak, ha oldu. Hasan abisine bile utana çekine saldı.
Vallahi ne, ne mücadele getirdik arkadaşlar.
Hiç utanma kızım abin il değildi. Zorla saldım ama çok şükür o da yaptı. Allah razı olsun ondan da.
He, Allah razı olsun gerçekten.
İşinde gücünde yani yaptı. İşini gücünde rast getirsin Allah'ım. Öyle yani.
Evet arkadaşlar, e, pazar günü de babalar günü. İnşallah e, yarın cuma bakalım Aksaray'a gidecek arkadaşlar. Orada da babama bir hediye alırım. Babam da gönlünü öyle kazanırım. Öyle yani.
Aynen.
Oldu o zaman arkadaşlar.
Bugün bizim misafir, küçük misafirimiz arkadaşlar Hüseyin'imiz var.
Şimdi ben yemek hazırlayacağım. Evet. Halil'imiz var. Ve bunun ismi aslında iki.
Yani Hüseyin, Halil Hüseyin, Hüseyin Halil.
Yok sade Halil'i de aslında sonra da Hüseyin dediler.
Hayır.
E, değil mi? Ben Halil diye çağırırım. Hümeyra Hüseyin diye çağırır.
Ben de ablamın arkasından gidiyorum Hüseyin diye.
He.
Bu arada Ayşe ablama da e, bu bunun aynısından aldım arkadaşlar. Rabia ablam sadece on iki turuncu. O turuncuyu sevdi. Ona turuncu aldım.
Oldu o zaman bunlar.
Enes, Enes, Enes'i de alacağım arkadaşlar. Yarın büyük sürpriz ona da var. Çünkü Gamber'e de bir miktar para verdim arkadaşlar.
Yani
Onun gönlünde öyle kazandım. <laughs> Bayram parası diyor. <laughs>
<laughs> oldu o zaman arkadaşlar. Şimdi kalkalım. Biz şimdi babanın gönlünü yapalım.
Aynen.
Acıktım diyor. Elim ayağım titredi diyor.
Aynen babamı yapalım.
Şimdi
Ondan sonra ben Yusuf'a bir şeyler götüreceğim arkadaşlar. O zaman da çekimime devam edelim sizlerle birlikte.
görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben Yusuf'un yanına geldim.
O köpeği getirdiğin tarlaya geliyor.
Şöyle tam olarak gözüküyor mu bilmiyorum ama davarlar yavaş yavaş yol
Biliyorum ne tarlaya ya.
Sen buradan geri eve nasıl?
almış evine doğru.
Ben buradan eve nasıl gelirim? Oraya tıkıyorum, mutluyorum, hiç yok.
Yusuf nasıl oldun bir bak.
Dede.
Kim sen mi?
Nasılsın, iyi misin biraz daha?
Biraz iyi ya.
Ne valla.
Ya yine de var çıklar.
Tüh. Evet arkadaşlar, çocuklar da burada piknik yapsın gibisinden.
Geçen
Onlara biraz bir şeyler aldım. Yusuf'a da yoğurt aldım arkadaşlar. Meyveli yoğurt aldım. Hüseyin gel teyzem, buraya oturun da yiyin.
Bilmiyorum ne
Ayakta durmayın. Al Hüseyin pek ekmek yemez arkadaşlar.
Böyle sefer Ali belli.
Biz yemeğimizi yedik de.
Hayır oraya benziyor ya.
Aynen. Ana.
Bunu koyuyorum burada.
Ha, sen de al.
Bir de ben bunu
Su değil de sana içecek aldım. İçecek al, şey etmedin, su al demedin ya.
Unuttum ben de daha geldiler diye işitmedim.
Ne istiyorsun Enes Malik?
İçeceğime göre.
İçeceğini mi istiyorsun? Al.
Ama açman lazım, ben açayım.
Tamam, ben onu açacağım. Siz oturun bir. Şöyle arkadaşlar meyveli yoğurt aldım Yusuf'a. Kaşık da unutmuşum getirmeyi. Plastik kaşık aldım Yusuf.
Nereden aldın be?
Bakkalda.
Biraz kaşın varmış bakalım.
Evet. Şuradaki kim ya?
Nerede ki? Bir de ne yapsam?
Ha.
Burada köpek var mı?
İki tane de birini al.
Yok.
Koyunları. Koyun. Nerede olur?
Köpeğin vardı içinde ya, duruyorsa gitmediyse.
Açabildin mi Enes?
Yine açtım değil mi?
Köpek orada var.
Doğa gibi güzel yok arkadaşlar. Ben de buradan görebilirsiniz.
Kaçıyor.
Hüseyin gel teyzem buraya otur dayı. Üstünde gelin de öyle taşıma. Sabahtan beri hiçbir şey yemedi arkadaşlar. Yediğinde ettiğim gibi istifa etti. Ona artık e, dayanamadım dedim. Yoğurt alayım da yoğurt bari ye dedim. <laughs> Ne oldu? Kokuyor mu? Sana öyle geliyor.
Eskimiş böyle.
<laughs> Yok la öyle.
Tadına bak bak.
Gitmem. <laughs> Ne çıkmış galiba. Tarihine bak.
Ne bileyim ben tarihini tadını tadı güzelmiş ki.
<laughs> Sen
Ne?
döndürelim. Yok ya bence tadı öyle.
Daha tut daha var.
Var var. O öyle karıştır bir karıştır.
Yavaş bu.
Arkadaşlar Gamber de tıraş oldu geldi. O yemeğini yiyordu. Kalkın gidelim dedim. Hem de Hüseyin sıkıldı. Ondan sonra bir de bir şey yiyemedi.
Öbürü yok mu?
Yok.
Niye?
Bunu kayboluna getirdik lan.
Gelmedi o, korktum ben diyor.
Korktum değil mi?
<laughs> He, bunu Kaygölü'ne getirdik ya.
Ee.
Bakın karıştır hele.
Bugün kayboluna üst üstüne iki kere gidip gittik.
Vallahi beni niye çağırmadın ya?
Hastalanıp ne etmezse Enes daha.
Geleydim.
Yok hastayım.
Hani bir o çattan atlardın ya.
İyi iyi karıştırınca iyi olur.
Yarın da gidecek.
Niye attın ya? İyi bu.
Senin.
Enişte senin kolluğun var mı?
<laughs> Vay herifim vay.
Yani iyi ya.
Kolluğu. Vardı da.
Yusuf bugün o da tıraş oldu arkadaşlar.
Kayboldu. Derine gidebilirdi.
Tıraş oldu geldi hastalandı.
Vardı da işte kayboldu benimki. Olsaydı işte derine gidebilirdi.
Kokmuyorsun ha? Koklayın ne yapıyorsun? Ama kuzular gidiyor da varlar.
Çevir gelsin.
<laughs> Ben çeviremem.
Çevirin gelin. Ben çeviririm.
Çevirin gelin hadi.
Hadi ikiniz çevirin gelin.
Yavaş düşmeyin ha.
Ama yavaş yavaş gidin tamam.
Atladım ben şimdi. Heh, içe dur sen be.
Böyle önünü bize doğru döndürdün tamam gelir onlar.
Bağırın ama tamam mı? Bağırın da dönsün. İki çoban, küçük çoban.
Öğrenin iyi olur hadi.
<laughs> Yapmadıydık demezsiniz. <laughs> Yarın Hüseyin'dir ben hıcıba gittim dedir.
<laughs>
Yusuf eniştem banadır davar şey yaptı. Çevirtirdidir. <laughs> Korktum demiş.
Gelmedi değil mi? Korktum korktum mu? Sarı çocuk.
Sarışın bomba. Yarın da Aksaray'a gidecek arkadaşlar. Üstümüze başımıza bir şeyler almaya. Yusuf gel buraya otur. Ondan sonra e, Neva ya da bayramcılık alacak arkadaşlar. Şimdi bir de tulumları aldım ya arkadaşlar. Türlü türlü giydiriyorum. Değişik değişik giydiriyorum. Ama ve lakin e, Neva'nın ayakları <laughs> olmuyor artık. Uzadı arkadaşlar.
Bükülüyor ayakları da.
Bükülüyor. Ona birkaç bir şeyler alalım. E, biraz daha ilerleyecek kadar, giydirebileceğim kadar.
Öyle. Ondan sonra telefonum bozuldu arkadaşlar. Yarın Yusuf bana telefoncuya götürecek. Bakacak. Şimdi böyle yaptığına bakmayın arkadaşlar.
Telefon mu istiyor?
Hı hı.
Oraya telefon.
Ama kapanıyor, bozuluyor. Esas arkadaşlar kendi kendine bir format attı telefon. Ondan sonra kafayı yedi. Ya açılmıyor ya kapanmıyor.
Telefonun ömrü de bitiyor ya. Normal bir şey değil.
Üç sene oldu ama.
Tamam, senden başka kim kullandı?
Ee, bir de o var.
Sen mi kullandın?
Aynen.
Sıfır almamışsın.
altı ay mı ne kullanmıştır ha? altı ayda sürmemiş.
Yalandır ya. Telefoncular bilmiyor.
Ne mi ki?
Tabii. Şimdi ben götürsem, ben mesela iki sene oldu. Ben götürürüm. Ne diye iki sene mi kullandım?
Ama şişi var ya, kağıtları var ya. Ka kağıdı kurye var diye hesap.
Ya sıfır telefonu öyle ya.
Motorun şişi var mıydı Yusuf kağıdı? Bunun. Nerede?
Götündeydi ya arkasında. Niye?
Nereye koyduk ki? Lazımdı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yusuf'la aman Enes'inin Hüseyin gitmiş. <laughs> İyice götürüyor onları. Biri orada, biri burada.
Biri arkaya sürüyor, biri de şey diyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Enes çeviriyor da o arkayı sürüyor. Umut Hüseyin arkayı sürüyor.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bizde kalın. Sizleri seviyoruz. Biraz hastayız. Geçer inşallah. İzlemede kalın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.